Anneciğim uzaylılar yine saklanmışlar.
Neyse, neye saklanmış?
Gitmişler.
Nereye gitmiş ya?
Senin buraya geldiğini öğrenince onlar da kaçmışlar senden.
Burada mı?
Evet. Buradalarmış, kaçmışlar.
Kaçmışlar mı?
Evet. Sen korkuttun uzaylıları.
Kim geldi?
Aa, sanki bir kuş sesi geldi ağaçtan.
Hı, kuş sesi gelmedi.
Ne sesi geldi?
Uzaylı sesi geldi.
<gasps> Uzaylı sesi mi?
Hı hı.
<gasps> O zaman çabuk ağaca gidip bakalım uzaylı neredeymiş. Aa, gel bakalım.
Kim geldi? Uzaylı mı?
Gel bakalım. Aa, ağaçta.
Nerede ki?
Bak şurada yeşil Alparslan.
Ne?
Hem de yeşil bir uzaylı.
Nerede?
Ağaçta.
Bu mu?
Evet, o ağaçta.
Ne peki?
Bak kuşları da kaçırıyor.
Ne?
İn oradan ya uzaylı.
Ne?
Korkutma kuşları.
Ne?
Kuşları korkutuyor.
Bundan bunu oyun belki. Ondan çünkü olmasın. Yok ama. Çünkü 8.
Gel gel.
Ben bundan bunu ve sadece buna kavuracağım.
<laughs> Ah.
Ben vuracağım. Şimdi geliyor.
Nereye gitmiş uzaylı?
Bak şimdi geliyor bu.
Şimdi geliyor mu?
Hı hı. Şimdi bunu tut. İyi anne.
Efendim anne.
Anne sadece düşecek.
Uzaylı mı? Düşsün düşsün.
Anne düşmesin buna.
Düşmesin mi uzaylı?
Düşmesin ayağına sonra yere düşer ve sonra Sadece.
Bırak düşsün uzaylı ya.
Düşmesin.
Gitsinler ama buradan.
Ha, gitmesinler.
Bizim evin bahçesinden gitsinler.
Bak gidiyor.
Gidiyorlar mı?
Eve mi gitsin?
Evet, evine gitsin.
Bunlar evine gitsin ya.
Tamam, evine gitsinler.
Anlasınlar bunlar.
Tamam anneciğim.
Bizim evimiz gelsin.
<gasps> Uzaylılar bizim eve mi gelsin? Hayır, uzaylılar bizim eve gelemez.
Gel gel.
Gelsin mi?
Gelsin.
Tamam.
Gel. Şimdi baba bayıldı. Bak şimdi.
Hayır.